İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 26 Eylül 2023. GIKDER Haber Bülteni. İçişleri Bakanı Suella Braverman Amerika'da yaptığı konuşmada artık bambaşka bir dünyada yaşıyoruz diyerek mülteciler konusunda İngiltere'de tartışma yaratan düşmanlaştırıcı yaklaşımını uluslararası platforma taşıdı. Cenevre Mülteciler Sözleşmesi'nin artık değişmesi gerektiğini öne süren Braverman, multikültürel yaklaşımın çöktüğünü de iddia etti. Sadece eşcinsel ya da kadın olmak ve ülkende ayrımcılığa uğramaktan korkmak mülteci statüsüne hak kazanmak için yeterli değildir diyen Braverman'a başta mülteci örgütleri olmak üzere çok sayıda kurumdan tepki yükseldi. Finansal Hizmetler Şirketi KPMG'nin araştırmasına göre İngiltere ekonomisi bu yılın sonunda binde 4 ve gelecek senenin sonunda ise binde 3 büyüme kaydedecek. Yüksek faiz ortamı ve belirsizlikler nedeniyle ekonominin ikinci yarıda sert bir şekilde hız kesmesi öngörülüyor. Ayrıca yüksek enflasyonun ancak gelecek yılın ikinci yarısında hedeflenen seviyeye ulaşabileceği tahmin ediliyor. KPMG açıklamasında ekonomistlerin ülke ekonomisinin yılın ikinci yarısında kafasını zorlukla suyun üzerinde tutabilmesini beklediğini belirtti. Yaşanan ekonomik daralma en çok halkı vurdu. Son 15 yılda yaşanan ekonomik daralma İngiliz halkını yıllık 1400 sterlin yoksullaştırdı. Resolution Foundation, Birleşik Krallık ekonomisi nasıl ve niçin daha dinamik hale getirilmeli başlıklı raporunda politika yapıcılar vergi ve refah reformlarından rekabet politikasına kadar ekonomik değişimi kucaklamaya ve teşvik etmeye başlamalıdır çağrısında bulundu. Sosyalist Kadınlar Birliği Avrupa'nın birçok kentinde güvenli kürtaj hakkı için uluslararası mücadele gününe ilişkin çalışmalarını sürdürüyor. 28 Eylül Güvenli Kürtaj Hakkı için Uluslararası Mücadele Günü kapsamında çalışmalarını sürdüren SKB üyeleri Almanya'da bildiri dağıttı, kadınları mücadeleye çağırdı. SKB üyesi kadınlar, kadın bedeni ne siyasilerin ne de dini kurumların kendi hegemonyalarını sürdürecekleri bir alan olamaz dedi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.